Gözlerimi yeni fırsatlarla dolu güne açıyorum. Her şey yolunda ve olması gerektiği gibi. Zihinsel ve bedensel olarak sağlıklı ve güçlüyüm. Hedeflerime ulaşacak kararlılığa sahibim. Karşılaştığım tüm olaylara sakinlikle yaklaşırım. Görüştüğüm insanlardan olumlu enerji alırım. Kendimi sadece bana iyi gelecek durumlara açıyorum. Enerji alanımı temiz ve sevgi dolu tutuyorum. Para akışım tüm ihtiyaçlarıma yetiyor. Bereketim yeni günle birlikte çoğalıyor. Bugün gittiğim her yere güzel enerjimi bırakıyorum. Bugün görüştüğüm herkesten güzel enerjiler alıyorum. Kendi kişisel gelişimim için her gün bir adım atarım. Fiziksel ve ruhsal olarak kendimi mükemmel hissediyorum. Kendimi her şeyimle seviyorum. Hayatımda her gün güzel gelişmelerle karşılaşıyorum. Beklediğim mutlu ve müjdeli haberleri alıyorum.
Sevdiklerimin sağlıklı ve mutlu olduklarını görüyorum. Ben tüm benliğimle huzurun merkezindeyim. Çaldığım kapılar çabasızca bana açılır. Nereye gitsem şans hep benimledir. Çevremden takdir, sevgi ve ilgi görüyorum. Görüştüğüm insanlarla sevgi diliyle iletişim kurarım. Hayatın küçük mutluluklarıyla keyif alıyorum. Yeni günün bana getireceği güzelliklere kalbimi açıyorum. Gün içinde neşe, keyif ve rahatlık bana eşlik ediyor. Yaşama sevincim ve motivasyonum çok yüksek. Kişisel olarak en yüksek potansiyelime ulaşıyorum. Hayatımda var olduğunu bildiğim tüm güzelliklere şükürler olsun.